Thodex'ten kripto para satın alarak mağdur olduğunu öne süren bazı vatandaşlar, thodex reklamlarında oynayarak güven duymalarına neden oldukları gerekçesiyle kimi ünlüler hakkında suç duyurusunda bulunmuştu. Suç duyurusunun ardından aralarında Özge Ulusoy, Edis ve Gökçe Bahadır gibi ünlü manken ve sanatçıların da bulunduğu on yedi kişi hakkında takipsizlik kararı verildi. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından thodex kripto para borsası üzerinden dolandırıcılık yapıldığı iddiası üzerine yürütülen soruşturmada, aralarında firari Faruk Fatih Özer'in de bulunduğu altı tutuklu yirmi bir şüpheli hakkında kırk bin yıla kadar hapis sistemiyle dava açıldı. Thodex'ten kripto para satın alarak mağdur olduğunu öne süren bazı mağdurlar da reklamını yaparak güven duymalarına neden oldukları gerekçesiyle kimi ünlüler hakkında suç duyurusunda bulundu. Bunun üzerine Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığın on yedi kişi hakkında dolandırıcılık suçuna iştirak ettikleri iddiasıyla yürüttüğü soruşturma takipsizlikle sonuçlandı. Buna göre, Thodex'in lüks araçlarla reklamını yapan Pınar Deniz, Mine Tugay, Bahar Şahin, Simge Sağın, Özge Ulusoy, Selin Şekerci, Pelin Karahan, Zeynep Tuğçe Bayat, Gökçe Bahadır, Gaye Turgut Evin, Eda Ece, Barış Kılıç, Edis, Gökçe Yıldız, Necip Memili ve Melisa Döngel'in insanlara güven duygusu vermeleri üzerine bu platforma yatırım yapıldığı anlatıldı. Suç duyurusunda, yine ekonomist Ercan Öz'ün Thodex'e destek vermesinin de birçok kişinin bu firmaya yatırım yapmasına neden olduğu ifade edildi. Takipsizlik kararında, İstanbul Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'ne, ünlü olarak tabir edilen kişilerin thodex isimli kripto para borsası, kurucusu ve yöneticileriyle ilgili irtibat, bağlantı ve suç unsuru teşkil eden eylemlerinin araştırılmasının istendiği anlatıldı. Kararda, emniyetten gelen cevap yazısına değinildi. Emniyetin yazısında, gönderilen ihbar dilekçesine istinaden thodex isimli soruşturmanın yürütüldüğü dosyanın incelenmesinde gerek yakalanan şüphelilerin ifadeleri gerek zanlıların banka hesapları gerekse ünlü diye tabir edilen kişilerin thodex isimli firmayla bağlantıları kontrol edildiğinde thodex isimli yapı ve örgütte herhangi bir illiyet bağlarının olmadığı anlaşılmıştır. Değerlendirmesi yer aldı.